Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Şöyle şimdi sabah aracımızda geç çalışma problemi, bıraktıktan on dakika sonra geç çalışma problemi. Şundan kaynaklanabiliyor: aracınız eğer gazlıysa, hem benzin hem gaz varsa, şimdi gazda bıraktığınızda ya da benzinde bıraksanız bile değişen bir şey olmuyor. Şimdi regülatörde, yani gaz beyninde diyaframda patlak varsa eğer, bunun içindeki contadan gaz kaçırıyor sürekli. Yani aracınız çalışıyorken bile, normalde yolda gidiyorken bile gaz basmaya devam ediyor. Yani az da bir sızıntı olsa basıyor. Bu da araba dört beş saat bıraktığınızda ya da akşam bıraktığınızda sabah çalıştırmak için geldiğinizde beyindeki bütün gazı içine basmış oluyor. Yani ufak bir sızıntı şeklinde valflerin içi tamamen gaz doluyor. Gaz dolduğu için de sabah marşa bastığınızda hem benzinle gazı ikisini aynı anda yakmaya çalıştığında bu sefer ikisini yakmaya yakamıyor. Ee, yakamadığı için de araba geç çalışmaya neden oluyor. Bunun testini de şöyle anlayabiliriz. Eğer diyaframımız patlak mı ya da arasından sızdırma var mı? Regülatörün emişinden, yani beynin üstündeki şu borudan takip edip, bu boru zaten şu valflere gelen boru. Yani buradan emmesi gerekirken buradan ufak bir sızıntı şeklinde gaz basıyor. Bunun testini de şöyle yapıyoruz. Yani hem bu şekilde de belli olur. Ben biraz önce istop ettim arabayı. Böyle de görebiliriz arabayı. Yani sızdırma var mı, yok mu? Çalıştığında normalde oradan gaz sızdırmaması gerekiyor. Ben şöyle çıkartayım. Şöyle bir deneyelim ufaktan. Çalıştırıp da deneyeceğiz. Evet, şöyle. Bakın benim aracımda ufak ufak köpürcükler çıkıyor. Hatta şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar, boruyu biraz üstten aldım daha net gözükmesi için. Şimdi testimizi şu şekilde yapıyoruz. Gaz beyninden regülatörün üstünden gelen boruyu içine soktuğumuzda normalde bunun böyle köpürcük çıkmaması gerekiyor. Ama köpürcük çıkıyor. Çünkü şöyle de yapabiliriz, gösterebilirim size.
Elime bir köpük sıktığımda normalde bunun şişiyor bakın. Araba istop ettiği halde hala gaz basmaya devam ediyor. Normalde gaz basmaması gerekiyor. Bu şekilde olmaması gerekiyor. Diyafram patlak. Bunu çalıştırdığımızda daha çok görürüz. Şimdi çalıştırıp da deneyeceğiz. Bunun testini de göstereceğim size. Çalıştıralım, gaza geçirelim. Arkadaşlar şu an aracımız gazda. Şöyle tekrar elimize köpük sıkıyoruz. Sonra tekrar deniyoruz. Bakın. Gaz kaçırıyor. Aracın diyafram patlak oldu. Buradan çok açık bir şekilde belli oluyor zaten. Gördüğünüz gibi. Bakın balon çok net anlaşılıyor. Arkadaşlar bunda diyafram patlak olduğu açık bir şekilde belli. Boşuna gaz beynini değiştirmeyin. Diyaframı değiştirdiğinizde aracınız düzenebilecektir. Normal çalışacaktır. Yani boşuna büyük paralar vermeyin. Teşekkür ederim.